Tamam, şimdi yerine koy.
Kızım çok huzurlu.
Yerine.
Bakın iyi izleyin bak. <laughs> Annesi bu videoyu özel istedi. Böyle.
Normal koy hayatım. Tamam, şimdi taşıyabilirsin.
Şimdi şey, bir şey yok. Hiçbir şey yok. Bunu ben daha önceden yapıyordum zaten de. <laughs> Alıyoruz.
Ha.
Alıyoruz. Kucağa.
Normal taşısan da susuyor hayatım.
Bir şey yok.
Şimdi tekrar normal taşı hayatım.
Tamam, normal taşı derken al işte normali bu.
Hı. Tamam, tekrar koy. Ne ne? Taşınmak mı istiyorsun sen?
Bir daha koyuyorum.
Hem de ne ağlama. Tamam, artık taşıyabilirsin babası. Hem de ne ağlama, normal ağlama da değil.
Şöyle şey, gel hadi gel. Gel yürü git yürü yürü.
Gördünüz.
Biz BİM'e iniyoruz.
Sustu.
Biz BİM'e iniyoruz. Direkt BİM'e iniyoruz.
Gördünüz.